Evet, bir, bir önceki bölüm, daha doğrusu bu bölüm o kadar uzundu ki bir, e, bir tam ortasında sanırım kesmiştim. Buradan itibaren, önceki bölümden kaldığımız yerden itibaren devam ediyoruz. Oha, adam güvenlik kamerasıyla izliyor ve yani kafasına göre bir şeyler yapıyor. Matt, yukarı teleferik istasyonu, üşüyoruz. Gel bakalım, burayı açabilecek miyiz? Tut, bastık.
Hey, it's locked. The hell?
Evet, adam çünkü bastı.
Who did that? And there's some seriously uncool shit going on up here tonight.
Parmak kaldı yalnız bizim orada. Hı. Şimdi Matt ve e, Emily miydi bu kızın adı?
I can't believe Josh is dead.
I can't believe how he died.
Josh'un öldüğüne inanamıyormuş.
No, I, I mean, what if they were wrong?
What?
Maybe we should have checked the shed to see if it was really true.
I, I don't know. There are some things that once you see them, you can never unsee them.
Oho, manyak bunlar ya. İnanmıyorlar.
Yeah, I guess, but some things you have to see for yourself.
I'll take their word for it.
Teleferik şeyine geldik. Yardım mı çağıracağız?
Look!
Ha.
An axe.
Nerede balta?
I feel better with an axe.
Burada niye balta var ya? Abi sen onu kullanabilecek ipucu buldun. Balta neymiş? Bak bakalım. Teleferik istasyonu kapısına sıkıştırılmış balta daha önce burada değildi. Bence de değildi. Biz oradan geldiğimizde kapıda baltayı görürdük herhalde.
Oh, what now? This is locked, Matt.
Kır abi, balta var.
Break the door down, will ya?
Whoa, wait a second. We start smashing shit down, he's gonna hear us.
Aa, o...
Well, you got any better suggestions?
<sighs> I don't know.
Ne o?
What about... Look!
What?
Ne?
A window.
<sighs> That's great, Matt. I can just about fit my lip balm through that little slot.
No, come on.
You will never fit through there, big guy.
Ee, Emily'yi gönderelim abi.
<sighs> I won't fit, but you will.
Are you nuts? You're gonna shove my ass through that little hole? <laughs>
I've seen you slip into some pretty tight jeans, Em.
Uh, excuse me?
It's a talent.
Hı.
Think again, lughead. No can do. For one thing, that maniac is probably just sitting there under that window waiting to blend us into pina coladas.
Okay, fine.
Kız korktu, kapıyı kıracağız o zaman.
Here goes. Huh?
Ee, yani bu seçim boşa gitti benim.
Then I'm gonna...
Just do it!
Vur abi. Sıkıştı. Bir daha. Hadi vur. Aa, açtık vallahi. Oldu bu iş. Bu kadar basit. üç vuruşta açılıyormuş. Niye o kızla tartıştık ki durup dururken?
O da aha o çalışan bir düğme var. Heh.
<sighs> Damn.
Heh ne?
What happened?
This is crazy.
We were here just a few hours ago. This must have just happened.
What the fuck is going on?
Ne oluyor ya?
It's gotta be the guy, the, the one who, who got to Chris and Ash and Josh.
Orada bir şeyler yazılmış.
He's gotta know this is the only way back.
Wait, don't say that.
Look, the cable car's all the way out there.
Evet.
Well, that's, I, I mean, that's not far, right?
Dağ yazıyor abi duvarda.
You, you can jump it?
Hadi canım, manyak mısın ya?
I'm good. But not that good. Flattered, though.
Well, Matt, if you can't jump that, what are we gonna do?
I... I don't know.
God, everything is like so busted up.
Şurayı bir kurcalayalım abi. Orada atlanır mı teleferiğe ya?
I think they knew exactly what they were doing.
Manyak bu kız da. Kendisi camdan geçmiyor. Bizi teleferikten atlatıyor. Hadi al bakalım ne çıkacak oradan. Ee, şimdi sanatoryum burada.
Someone really did a number on this joint.
Ranger Pet var.
Such a mess. This place was barely in working condition before, and now?
Şurada bir anten şeysi var. Ya da bir kule var ama anten diyor. Orada bence bir şey var.
Hey, look! Fire tower.
Ha o. Yangın kulesiymiş ya. Anten dedim ben.
Hey, Magellan, maybe we should get the cable car working and take this show on the road, huh?
Kız beğenmedi bu keşfimizden, pek memnun kalmadı.
Very friendly.
<sighs> Unfollow.
Bir şey olmadı. Daha yazıyor. Onu zaten biz görüyorduk. Sadece tespit etmiş olduk. Şu kollara basalım bir de. Belki çalışır. Ama herif zaten bunu kesmiştir abi. Odan bırakır mı onu?
Great.
Anahtar yok.
No keys, no cable car. So, back to square one.
Bence o yangın kulesine gidelim.
<gasps> What about the fire tower on, on the map you found?
Hadi ya. Bir anda cin kesildi kız.
Well, I guess it's an option.
Oh, maybe it has a radio or something. I mean, it, it would, wouldn't it?
Hı hı.
Probably, yeah.
Matt, we gotta get to that radio.
Evet. Tabii ki katılıyorum. O telsize ihtiyacımız var. Gidelim.
Use the radio to call for help. Somebody's gotta pick up the signal.
Hı hı.
Oh, well, someone's learning to play by the rules.
Ben de onu diyordum.
What? What rules?
Rule number one, Emily is always right. Rule number two, nothing else matters because Emily is always right.
Uh-huh.
Ne diyorsun ya? Hayret bir şey. Ukala. Ne oldu? Nereye gitti kız? İşimiz bitti mi burada? Dur bakayım.
Kız nereye gitti öyle?
Oh, hold up.
Ne oldu? Ne yapıyorsun ya?
What's cooking, good looking?
Getting us out of here, Mister Meat for Brains.
Abi kapıdan niye neyin peşindesiniz? Yol burada mı ki? Ha, merdiven. O merdiven nereye gidiyor ki? Hadi kız, hızlı ol biraz. Elde de balta. Sanırım kız bugün aşağı aha, indi. Sıra bende.
Look at this bad boy. You're coming with me, buddy.
Geliyorum ya.
And just like magic, come on down. We can totally get out here this way.
Gel bakalım. Kız geçtiyse biz de geçeriz. Hop. Oğlum düşüyordun ya.
You all right?
Yeah, uh, thanks. Maybe, um, you should go first to protect me.
Ben önden gidersem seni nasıl koruyacağım? Sen oradan düşeceksin bam diye.
Okay. Okay, easy now.
Okay.
Bir de bence öyle geçilmez oradan.
Oh my gosh.
Ben olsam duvara dönerim yani.
Almost.
Duvara dönerek giderim.
Almost.
I'm feeling kind of faint.
Don't look down.
O kız düşecek yani, gelemiyor da.
Whoa.
Okay. Okay.
Gel hadi. Ha şükür.
Holy cannoli, thank God that's over.
Yeah, for real.
Demek buradan gidiyormuş yangın kulesine. Olur. Hadi gidelim bakalım. Evet, aynen yola çıktık. Ee, o adam bizi izliyor herhalde güvenlik kamerasından. Şu an nereye gittiğimizi biliyordur. Anahtarı oraya bırakmış mıdır?
What if it doesn't work?
Yani kurduğu tuzağın bir parçası mıdır bu, bilmiyorum.
The radio.
It'll work.
Ha.
But, okay, if it doesn't, we need a plan.
Maybe we can just climb down.
Abi çalışır diye düşün.
Climb down what?
Kötü düşünme.
The mountain.
Çalışır diye düşün.
Are you serious?
What's the big deal? It's, it's not like it's floating in the sky.
<laughs> It might as well be. It's pitch black out.
Hey, hopefully we won't have to.
Yine esnedim ya.
You think this psychopath is just gonna give up and run away?
Psikopat öyle vazgeçip kaçıp...
No.
Ay yo hayır, o herif bırakmaz bu peş, peşini bu işin de.
But maybe we could find a safe spot.
Şurada bir şey var mı?
Hole up, wait it out. It'll be a lot easier to figure this all out in the morning.
Yok.
As long as we don't hide in the lodge, that's where he expects us to go.
Ya buraları göremiyor herhalde değil mi adam? Yani buralarda da e, şey yoktur. Ne onun adı? Kamera yoktur yani. Belli alanlar arasında bizi sadece yönlendiriyor belki de şey çizdiği rotayla diyeyim. Ama onun dışında biz o arada ne yapıyoruz? İzlemiyordur herhalde. Bir de bu kameradan izleyen var. Bir de Sanatorium'da bir adam daha var. İki kişi var bence bu işin içinde. Bana öyle geldi yani. Bu kadar hızlı yer değiştirecek hali yok. Ben sola bakacağım ama.
Kız gel buraya. Bir şey. Aha, bir şey bulduk. Vallahi bir şey buldum. Kulübemsi buldum. Ne oldu be?
Huh?
Ne o? Tut bakayım. Aha! Telefon.
Whoa, this is Beth's phone.
Beth'in telefonu. Aa, Beth cep telefonu yanına almadan hiçbir yere gitmezdi. Kaybolduğu gece bu taraftan geçmiş olmalı. Evet.
I thought the police, like, swept the whole area.
Well, it looks like they missed this.
Vay arkadaş. Geçmişe yönelik bir kanıt bulduk. Boşuna girmemişim ben buraya. Daha gidiyor mu oradan yok? Sanırım yok. Gitmiyor. Daha zorlamayalım. Gel bakalım. Beth'in telefonunu bulduk. Olsun. Beth Hannah ile şey değil mi? İkiz kardeş olan. Onun ismini şey demedim. Zaten odur ki e, polis tüm alanı aramıştı falan filan dedi. Nasıl bulamadılar bunu gibisinden tepkisini de koydu. Oo, ne güzel manzaraya geldik ha. O şurada otur biraz izle. Of, çok iyi manzara ya. Ama bizim yangın kulesini bulmam. Nereye geldik biz ya? Danger.
Watch where you step around here.
Buralarda evet.
Yes, Matt, given the choice, I'd prefer not to spend my evening plummeting to my death off a snowy cliff top.
Oğlum boşuna mı geldik buraya biz? Ne oluyor be?
Matt, what is that?
I don't know.
Ay ne oluyor ya? Sürü geldi. Abi böyle saçma şey olur mu? Olmaz değil mi? Yok. Hayvanlar bizi köşeye sıkıştırdı ya. Aha işte bu da bizim öbür kız. Bu burada keyif yapıyor. Ay bir de müzik dinliyor. Hiç dünyadan haberi yok. İki kişi ölmüş. iki kişi kapana sıkılmış. Sıkılmış, kısılmış. Ay adam oradan nasıl izliyor bak. Bak nasıl izliyor. Ama bir şey yapmadı niyeyse. Kapıyı öyle bir kapattı ki mum söndü.
Hello? Guys?
Ay bu safım da böyle hiç yani. Burada dağ evinde şey jacuzzi keyfi yapıyor da.
What are you doing out there? Being creepy. Okay.
Kız çıktı vallahi.
Hı. Dağ evine geri döndük. Saat bir on birmiş. Kıvıra kıvıra yürüyoruz. Şimdi buraları zaten biz kurcalamış mıydık? Yok. Hala bir şeyler var. Ne o?
It's, it's my clothes, really?
Oha, kıyafetlerini de almış.
Whichever one of you did this is off my Christmas list. Seriously, not cool, guys. Not cool at all.
Adam kıyafetleri de almış. Öyle gitmiş. Şimdi ben direkt çıkacağım buradan. Yani buraları gezmiştik sanki ya. Yani solda bir şey var mıdır?
Chris?
Hadi bir deneyeyim hadi. Hadi. Boş geçmeyeyim.
Josh?
Yo vallahi boş boş bir şey yok. Havlumuzu sardık ve adam da buradan gitti. Biz de bakalım evin içinde herhalde biraz turlayacağız. Şöyle gidelim. Ne oldu be? Ne what the hell hemen? Abi o kapıyı açan son insan yaşamadı yani. Ama o bu kapı değilmiş. İçim ürperdi ya. Korkmadım ama içim ürperdi yani yine. Çünkü volüm de arttırmışlar biraz orada. Öyle, öyle şey, saat mi çalar Allah aşkına ya.
Chris? Mike? Emily?
Aha, ara ara sen bulursun.
This is really getting out of hand, okay? It was all very funny, haha.
Çıktı zaten.
Look at Sam walking around in a towel, but now I just really want this to be over, all right?
Ya millet ölmüş, bu ne anlatıyor ya?
You had enough?
İneyim aşağı, hadi ineyim. Balon. Aslında bu belki yerde kan falan görebilir ama kan mı? Yok, kan göremez. O ba-
Can I have my clothes back now, or am I supposed to hang out in a towel for the rest of the weekend?
o balon nasıl gitti oradan anlamadım ama şurada bir şey buldum ben. Aha, fotoğraf.
Towel it is then.
Aa, ne sevimli bir fotoğraf. Mezuniyet balosuna hazırız. Hannah, Sam, Mike, Emily. Bu ok, bir şey değil mi? Balonlarda oklar var. Ve oklar beni yönlendiriyor şu anda.
You were trying to freak me out, guess what? You succeeded.
Ve ben onları takip ediyorum. Başka bakalım, başka balon bulacak mıyız? Ente Bunlar yoktu ya. Bunlar adam eklemiş bence. Sinema odası varmış. Ay, adam böyle sinema odasına bir şey falan koyar şimdi izleyelim diye. Ne o? Fener.
The hell are you guys? Wow, this is...
Vallahi iki tanesi aha geldi.
Hey! Guys, come on! Oh, I'm done With this, I really don't appreciate the silent treatment here.
Oo. Adam dayayacak. Oradan bir şeyi dayayacak ama durun bakalım neyi dayayacak. Ne gösterecek?
Hello, Samantha.
Aha. Geldi bizim şey testere adam.
Looking for me? I don't think you'll have much luck by looking, Samantha. You're only going to see what I want you to see. And I have quite a lot to show you.
Ay bu öldürdüğü insanları falan mı videosunu çekip de onu mu gösterecek?
Open your eyes.
Oh my God.
Ne o?
She's quite beautiful, isn't she?
What are you doing out there?
A beautiful bathing bird.
Aa.
Do you think she has any idea what lies ahead?
Kızı çekmiş orada.
Do you think these were the last happy moments of this creature's life?
Showing this to me.
Why are you watching?
Neyle çekmiş abi o görüntüyü?
Josh!
How does it make you feel?
Ay, Josh'ın kesilmesini de izletti.
What did you do?
I'm going to give you ten seconds.
Eyvah. Ne yapacağım o saniyede?
Nine, eight,
Ne için?
No, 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 no!
seven.
Please, no!
Aha geldi.
Sam!
Ee, vazoyu fırlat. Fırlat fırlat. Aha vallahi oldu. Oldu bu iş.
Shit, shit, shit!
Oğlum yani kızım odaya girdin yine ya. Ee, zıpla zıpla kaç kaç. Kaç. Ay geldi. Saklansak olmazdı o zaten. O bulurdu bizi. Kaç. Ay oraya takılma. Hah bastım. O biliyor zaten orayı. Ama çıkılmayacak bir yere girdik. Geçmiş olsun. Ee, koş abi koş. Hiç saklanma, bu bulur. Bu adam bulur. Aa sekiyor adam ya. O kadar da hızlı değilmiş.
Are you kidding me? No handle?
Ee, çek zorla. Zorla zorla. Zorla abi vur. Gerçi kız başına ne yapacağım bilmiyorum da.
What the hell?
Ee, çekse miydik ya kusa ya? Aha vallahi açtı. Aferin. Aa vallahi oldu. Vallahi oldu. Başardım. Başardım vallahi kurtardım ha. Kızı kurtardım galiba. Aç aç aç. O da madene açılır Allah bilir. Oğlum kızım aç. Ay aman ha.
He, kuş da orasını kazımıştı. Bir de şimdi şey oldu. Kafayı da yardı. Gel bakalım. Abi ne olaylı bir şey ya. Serüven. Olaylı serüven. Sinemalarda cümle kuramayan adam korku oyunu oynuyor. Koş koş koş. Durmak yok.
So sorry.
E, ama kaçacaktım. Nereden çıktı o adam?
Now, that was exciting, wasn't it?
Burası bir güzelleşti ya.
Well done.
Ben çevreye şimdi dikkat ettim de harabeydi burası.
The game seems to be going very well.
Oyun çok iyi ilerliyormuş. Allah Allah.
Yes, all the good work we did exploring the source of your fear. And you've just gone and used it for ill. Mm-hmm. Your overwhelming fear of failure. You have turned it against these people who you so desperately want to torment. Has it been worth it?
Korkulu. Aa! Abi nasıl ya? Manyak şeye de geldi, görüyor musun? Bizim bu adamın yanına da geldi. Ya vallahi oyun iyice zıvandan çıktı arkadaşlar. Korkmuyorum etmiyorum ama arada bir ürpe ürperiyorum. Ama ya oyun nereye gidiyor ondan tam emin değilim. Ee, yani şu ana kadar iki kişiyi kaybettik değil mi? Yo üç, Sam de gitti. Hadi bakalım üç oldu. Vallahi heyecanlı. Until Dawn'un bu bölümünü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ya bari polis arabasının... Pardon ya. Polis arabasının arkasında şey olaydı. Bir pompalı tüfek falan.